Arkadaşlar, bugün size hepimizi yakından ilgilendiren hayati bir konudan bahsedeceğim. Su. Evet, hepimizin her gün kullandığı ama çoğu zaman değerini fark etmediğimiz o şeffaf sıvı. Dünyadaki suyun sadece %2,5'i tatlı su ve bunun da büyük kısmı buzulların içinde hapsolmuş durumda. Yani geriye kalan miktar düşündüğümüzden çok daha az. Peki Türkiye'nin durumu ne ve dünyanın su zenginleriyle karşılaştırıldığında nasıl görünüyor? Gelin birlikte bakalım. Türkiye'nin yıllık yenilenebilir su potansiyeli yaklaşık 112 milyar metreküp. Bu rakam kulağa büyük gelebilir. Ama nüfusu 86 milyona yaklaşan bir ülke için kişi başına düşen miktar oldukça düşük kalıyor. Türkiye'de kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı yalnızca 1300 metreküp civarında. Bir ülkenin su zengini sayılabilmesi için bu rakamın 10.000 metreküpün üzerinde olması gerekiyor. 1000 ile 1700 metreküp arası ise su stresi yaşayan ülkeler kategorisine giriyor. Yani Türkiye aslında su stresi yaşayan bir ülke. İlk durağımız Güney Amerika'nın devi Brezilya. Brezilya tek başına dünyadaki tatlı suların %12'sine sahip. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bir ülke dünyanın tatlı suyunun 8'de birine sahip. Bunun en büyük nedeni tabii ki Amazon Nehri ve Amazon Havzası. Brezilya'nın yıllık yenilenebilir su miktarı 8200 milyar metreküp. Türkiye'nin 112 milyar metreküpüyle karşılaştırıldığında aradaki fark 73 kat. Bu devasa fark Brezilya'ya tarımda, sanayide ve enerji üretiminde büyük avantaj sağlıyor. İkinci durağımız Rusya. Yüz ölçümü bakımından dünyanın en büyük ülkesi olan Rusya, aynı zamanda dev tatlı su rezervlerine de sahip. Özellikle Baykal Gölü tek başına dünyadaki yüzey tatlı sularının %20'sini barındırıyor. Bu inanılmaz bir rakam. Rusya'nın yıllık yenilenebilir su kaynakları 4500 milyar metreküp civarında. Yani Türkiye'den yaklaşık 40 kat fazla. Üstelik nüfus 145 milyon civarında, kişi başına düşen miktar Türkiye'nin çok üzerinde. Üçüncü durağımız Amerika Birleşik Devletleri. ABD hem doğuda Mississippi Nehri hem batıda Colorado Nehri gibi devasa kaynaklara sahip. Yıllık yenilenebilir su miktarı 3000 milyar metreküp. Türkiye'nin 112 milyar metreküpüyle karşılaştırıldığında fark 27 kat. ABD'nin nüfusu 340 milyon olmasına rağmen kişi başına düşen miktar Türkiye'nin kat kat üzerinde. Dördüncü durağımız Kanada. Kanada, göller ülkesi olarak bilinir. Dünyadaki tatlı su göllerinin %9'u Kanada'da bulunuyor. Kanada'nın yıllık yenilenebilir su potansiyeli 2900 milyar metreküp. Bu da Türkiye'den tam 26 kat fazla. Üstelik nüfusu sadece 40 milyon. Yani kişi başına düşen su miktarı inanılmaz derecede yüksek. Şimdi rakamları bir tabloda özetleyelim.
Brezilya 8200 milyar metreküp, Rusya 4500 milyar metreküp, ABD 3000 milyar metreküp, Kanada 2900 milyar metreküp, Türkiye 112 milyar metreküp. Bu tabloya baktığımızda Türkiye'nin aslında su bakımından oldukça dezavantajlı bir noktada olduğunu net biçimde görüyoruz. Arkadaşlar, su sadece bugünümüz için değil, geleceğimiz için de en kritik kaynaklardan biridir. Türkiye su stresi yaşayan bir ülke ve bu gelecekte büyük riskler demek. Çözüm ne? Tarımda modern sulama sistemleri, evlerde tasarruf cihazları, sanayide geri dönüşüm sistemleri. Unutmayın, petrol biter, doğalgaz biter ama su biterse hayat biter. Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin bu su tablosu sizi endişelendiriyor mu? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın ve her zamanki gibi kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.